Ramazan'la buluşmak. on bir ay sonra ayların sultanı, Kur'an ayı Ramazan'ı yaşamak yine nasip oldu, şükürler olsun. Farkında mısınız bilemiyorum ama Ramazan hazırlıkları bu yıl biraz daha erken başladı. Tahminen on beş gün önceden sultanımızın yolda olduğuna dair haberler yoğunluktaydı. Ramazan'ın geleceğine dair haberler psikolojik yönden son derece yararlı. Ramazan'a hazırlık tek yönlü düşünülmemesi gereken bir kavramdır zaten. Gerek yaşadığımız sosyal muhit ve gerekse gözlem alanına dahil çerçevede konu çok daha geniş bir anlam taşımaktadır. Ramazan'a hazırlık şüphesiz dini bir kavramdır. Zihinlerimizde derin izler bırakmakta ve farklı anlar çağrıştırmaktadır. Dini bir kavram olarak Ramazan'a hazırlık kavramını şimdilik bir tarafa bırakarak ilk elden zihnimizde uyandırdığı çağrışımları düşünmek bile yeterli olmaktadır. Sosyal açıdan Ramazan'a hazırlık farklı bir canlılığı ifade etmektedir. Zenginler, sosyal amaçlı devlet kurumları ve sivil toplum kuruluşları yardım için kollarını sıvadılar. Ortalama beş kişilik bir ailenin bir aylık mutfak ihtiyacı için yardım paketleri hazırlandı bile. Hedef adresler belirlendi. Ramazan'ın ilk gününden itibaren de yerlerine ulaştırılmaya başlandı. Yardım paketleri son yıllarda daha titiz şekilde hazırlanıyor ve hedef kitleye ulaştırılıyor. Özellikle gösterişten uzak, alanla veren arasında bir alışveriş şeklinde cereyan ediyor. Reklam unsuru olarak kullanılmıyor. İhtiyaç sahiplerinin belirlenmesine ve yardım paketlerinin yerine ulaştırılmasına daha titiz davranılıyor. Yardıma muhtaç insanlar rencide edilmiyor. Aslında böyle olması gerekmektedir. Toplumsal açıdan önemli ve güzel bir gelişmedir bu. Ramazan'a hazırlık, ekonomik açıdan da önemli bir canlılık getiriyor ticari ve ekonomik hayatımıza. Öteki zamanlara göre daha canlı bir alışveriş ortamı gözleniyor. Ramazan'a hazırlık, ticari hayatta meydana getirdiği canlılık sadece gıda sektörüyle sınırlı değil, giyim başta olmak üzere öteki alanlarda ciddi şekilde fark edilmektedir. Ramazan'a hazırlık kavramının en dikkate değer yönü ise içsel olanıdır.
Toplumsal hazırlık yanında birey olarak kendimizi Ramazan'a hazırlıyoruz ve bu hazırlıklar Ramazan'ı gerçek anlamıyla yaşamamızda da etkili oluyor. Özellikle ailede çocuklar üzerinde kalıcı tesirler icra ediyor. Ramazan ve Ramazan'a hazırlık noktasından bakıldığında dinin, yani İslam'ın sosyal, ekonomik ve kültürel hayatın bir parçası olduğu gerçeğiyle yüz yüze gelinmektedir. İslam hayatın ta kendisidir. Öncelikle İslam'ın beş temel şartından biri olan oruç ve onun tutulduğu ay olan Ramazan nedir? Ramazan ve oruç birey olarak ne anlam ifade etmektedir? Bilindiği gibi Ramazan ayının öteki adı Kur'an ayıdır. Kur'an'a neden olan Kur'an ayı denilmektedir. Yukarıda sıralanan sorulara amacına uygun birkaç cümleyle cevap verebilirsek, Ramazan'a kendimizi hazır kabul edebiliriz. Ramazan ayı aynı zamanda bireysel değişimlerin, alışkanlıkların ya da terk edildiği veya değiştiği aydır. on bir ay veya daha fazlası için edindiğimiz davranışların ve alışkanlıkların terk edilmesi ve kötü alışkanlık ve davranışların yerlerine iyi davranışların ikame edilmesidir. Buna hazırlıklı mıyız acaba? Mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'i ne kadar tanıyoruz ve okumasını biliyor muyuz? İnsan sağlığı açısından son derece zararlı sigarayı bu Ramazan'ı vesile sayarak terk etmeye hazır mıyız? Yine Ramazan'ı vesile ederek namaz kılmaya başlıyor muyuz? Cuma'dan cumaya veya ara sıra gittiğimiz, bazılarının uzaktan kubbesini ve minarelerini seyretmekle yetindiği camilere bundan böyle vakit namazları dahil gitme alışkanlığını sürdürebilecek miyiz? Cami, dinimizde son derece önemli bir mekandır. Bu mekanın değer kazanması, oraya giden insanların çoğunluğuyla orantılıdır. Dinin hayatımızda daha yaygın ve anlaşılır şekilde yaşanması için çevremizle olan ilişkilerde insanlara anlatılmasında ne kadar etkiliyiz? İçinde yaşadığımız sosyal çevrede ihtiyaç sahiplerini tanıyor ve gücümüz oranında her türlü yardımlarına koşabiliyor muyuz? Apartmanımızda, iş yerimizde, mahallemizde ihtiyaç sahibi kimler vardır? En önemlisi, Beynimizi işgal eden bilgi kirlenmesine karşı bizi koruyacak dini bilgilerimizin oranı nedir? Dini emir ve yasakları ne kadar biliyoruz? Dini konulardaki noksan olan bilgilerimizi tamamlamaya hazır mıyız? Soruları çoğaltmak mümkündür. Ama şu bir gerçek, bir ay beraber olacağımız Ramazan ayıyla artık birlikteyiz. Bu birlikteliği çok iyi değerlendirip bir sonrasını daha bilinçli karşılamaya ne dersiniz? Ramazan'la dostluğa, birlikteliğe ve Ramazan dostluğunun sonsuza kadar sürmesine var mıyız? Farklı farklı güzellikleri içinde barındıran, farklı renk ve tonlarda hayatımızda yer alan bir ana fon gibi içine çeken, büyüleyen ve salıveren bir kalp atışıdır Ramazan. Siz durursunuz, bedeniniz durur, zaman durur bir an. Sonra yine başlar kaldığı yerden. Zamanı, müddeti sınırlıdır, vakti bellidir ama mesajları ise ömürlüktür. Ramazan bir ruhtur yaşayabilene, bir sevdadır anlayabilene, bir ışıltı, bir kıvılcımdır görebilene, bir duyuş, bir seziştir hissedebilene ve bir hayattır okuyabilene. İnsan her zaman hem kendisini hem de çevresini huzurda ister. Sağlık ve afiyette, sıhhat ve selamette ister. Öyle arzu eder. Ama bu her zaman mümkün olmaz. Dünyanın yaratılışı gereği iyisiyle kötüsüyle sürer hayat, acısıyla ve tatlısıyla devam eder. Ramazan'la birlikte huzuru ve mutluluğu önce vicdanında yaşayan insan, cemiyetinde huzuru ve mutluluğu için çaba gösterir. Böylece herkesin kendi kapısının önünü süpürdüğü mahalle misali, toplum ve cemiyet huzuru yudumlar. Aslında bunlar görünen faydalarından birkaç tanesi. Elbette zekat ve yardımlaşmanın sadece kendini düşünmemeyi öğrenmenin, açları doyurmanın, yetimleri okşamanın, dahası ihtiyacı olanın ihtiyacına koşmanın faydaları saymakla bitmez. Tadı damağımızda kalan Ramazanlar elbette kalp ve toplum ittifakıyla örülü olarak yaşadığımız Ramazanlardır. Hatırlarsanız ilk sahura kalktığınız, ilk iftar sofrasında ezanı beklediğiniz, ilk teravihi kıldığınız Ramazan, çocukluk zamanlarınızda yaşadığınızdır. Neden hiç düşündünüz mü?
Çünkü çocukluk çevremizi ve olayları en masum algıladığımız zaman dilimidir. O yüzden çocuklar Ramazan'ı bütün safiyetiyle, sevinçlerinin en yalınıyla, hislerinin, duygularının en coşkunuyla yaşarlar. Ama büyüdükçe bu çocukluk büyüsü ortadan kalkar ve kendimize neden eskisi gibi yaşayamıyorum Ramazan'ı diye sorduğumuzda aldığımız cevap genelde kendi iç dünyamızla ilgili değildir. O zamanlar iftarlar şöyle olurdu, sahurlara böyle kalkılırdı türü şekilvari sebepler buluruz. Aslında aldığımız tatların eksilmesi ya da kaybolması bizim büyüyüp hayatı ve dünyayı algılamamızın değişmesiyle alakalıdır. Şimdiki çocuklara bir sorun. Onlar için Ramazan çok tatlıdır değil mi? Sevinçleri, duyguları taptazedir Ramazan'a karşı. Demek ki değişen Ramazan değil, biziz. Bizim bakış açımız, bizim duygularımız, belki de içimizdeki çocuğu küstürmemiz ya da öldürmemiz. Büyürken galiba çocukluğumuzun masumiyetiyle birlikte sevinçlerini, hazlarını ve belki de tatlı yaramazlıklarını rüşvet veriyoruz hayata. Duygularımızı bastırmayı, sevmediğimiz halde sever görünmeyi, nezaket kurallarınca yaşamayı, oturmayı, kalkmayı öğreniyoruz. Daha da büyüyünce geçim derdi, aile kurma, çocukların sorumluluğu peşinden geliyor. Aslında biz büyürken ıskalıyoruz hayatı. Biz büyürken küçülüyor, küçüklüğümüzün tatları, sevinçlerimiz ölçülü, üzüntülerimiz ölçülü oluveriyor bir anda. Ve biz yavaş yavaş kopuyoruz çocukluğumuzun masum Ramazanlarından. Acaba mukayese yapsak, önceden hangi duyguları yaşıyordum, şimdi neler hissediyorum gibi çocukluğumuza küçük bir seyahat yapsak mesela. Onarabilir miyiz içimizde eksilen Ramazanları? Başarabilir miyiz yok olan, kaybolan merhametimizin yerine koymayı? Dünya hırsımızı törpüleyebilir miyiz? Dünya malı dünyada kalır diyerek bu Ramazan yapabilir miyiz bunları sizce? Kim bilir? Her şey bir yana dostlar, ömrümüzün sayılı Ramazanlarından birini daha yaşıyoruz. Bu Ramazan kendimizi senelik bir bakıma alıp hani tatile gitmek gibi ya da seyahate çıkmak, öyle bakalım hayata ve yaşamaya. Aynaya bakıp fazlalıklarımızı hesapladığımız gibi Ramazanla kendimize bakıp onaralım içimizi. Biraz merhamet duygum eksilmiş. Allah rızasını daha çok düşünüp öyle amel etmem lazım. Biraz dünya hırsına kapılmışım, mal mülk sevdasına düşmüşüm deyip Ramazan'a uygun yeni bir yapılanmayla seneye hazırlanalım. Günlerimizi taze bir heyecanla, tatla, aşk ve şevkle geçirelim. Bu Ramazan kendimiz için, kendimiz adına değişik bir şeyler yapalım. Ramazanımızı çocukluğumuzla saralım. Farklı geçsin inşallah.